Sen Mecnunsun. Sen meçhulsun. Sen sevdasın. Sen kadınların Mecnun'usun. Sen erkeklerin şerefisin. Sen bu ülkenin babasısın. Bunu artık herkes duysun, bilsin. Gayret sensin. Vatan sensiz. Cephe sensiz. O mermiyi taşıyan sensin. On milyonlarca canını kurtaran da sensin. Sen can fedasın. Sen elvedasın. Sen sadı erkeksin. Seyitler ölmezler, ölmeyecekler. Seyit, 210K bu mermiyi nasıl taşıyacaksın? Sessiz kal, ben ülkemin delisiyim. Kardeşlerimin birer birer öldüğünü nasıl görebilirim? Söyle bana, nasıl? Erkeklik nereye gitti? Gayret nereye gitti? Namus nereye gitti? Cesaret nereye gitti? Sen tek kişilik bir ordusun. Bu vatan sensiz. Bu ülkenin adı olmaz.
Bu vatan sensiz sessiz kalmaz. Bu toprak sensiz. Sen olmazsan bu toprağın çiçeği olmaz. Bilmiyorsun anne. İlk ve son aşk. Sen yardımcımsın. Olduğuna inanıyorum. Elveda anne. Sensiz ben bir hiçim. Beni affet anne. Nereye gideceğimi söyle bana. Üzgün ve sessiz. Seni çok seviyorum. Beni yalnız bırakmak mı istiyorsun? Huzur içinde uyu. Çünkü sen değilsin. Bedenin var olmayacak. Hatırlıyorum. Hayatını rüzgara verdin. Bana Cevat adını verdin. Annem, sana hayatımı feda ediyorum. Yakında geri dön. Tamam anneciğim. Başımın üstüne. Geri döneceğim anne. Sana asla yalnız bırakmayacağım. Anne, seni nasıl unutabilirim? Son elveda. Sen bir yardımcımsın. Anne, sonunda kazandık. Geri dönüyorum anne.
Yorgun olma ey cesur adam. Yorgun olma ey savaşçı. Yorulma ey anaların umudu. Ey ülkenin gururu. Yorgun olma ey alçak gönüllü adam. Yorulma ey eşsiz adam. Yorulma ey kurşunsuz silah. Yorulma ey güzel adam. Yorulma ey Çanakkale'nin son umudu. Sensiz Çanakkale kimsesizdi. Oklar hedefe vuruldu. Ama hikaye bitmedi. Vatan meselesi. Eğer adım Seyit ise.